Herkese merhaba. Yapı FX tarafından hazırlanan güne başlarken yayınına hepiniz hoş geldiniz. Tüm yatırımcılarımıza ve takipçilerimize bol kazançlı bir gün diliyoruz. Haftanın son işlem günündeyiz ve özellikle küresel piyasalarda oldukça yoğun bir haftanın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Tabii ki hafta boyunca konuştuğumuz Tayvan konusu, petrol ile alakalı OPEC toplantısının sonuçları ve aynı zamanda OPEC aylık raporu, bunlarla beraber de bütün piyasanın sürekli halde takip etmeye çalıştığı Amerika ile Çin ticaretinin detayları ve bütün siyasi gelişmelerle beraber enflasyon görünümü, faiz görünümü derken haftayı artık son işlem günüyle beraber tamamlayacağız. Şimdi özellikle altın, petrol ve bitcoin tarafındaki önem arz eden hafta kapanış seviyelerini konuşmamız gerekiyor. Çünkü eğer biz pozisyonlarımızı taşıyacaksak gelecek haftaya burası büyük önem arz ediyor olacak. Aynı zamanda pozisyon taşımayacaksak da gün içi işlemlerimizde de yine dikkat etmemiz gereken bazı detayları anlatacağız. Şimdi altın ile başlayalım, diğerleriyle devam edelim. Şimdi bildiğiniz üzere ons altın fiyatları geçtiğimiz günlerde 1808'e kadar bir yükseliş gösterdi. Bir deneme yaptık. Çin'in tatbikatları sebebiyle Tayvan çevresindeki bu yükselişi gerçekleştirmiştik. Ardından Çin'in geri çekilmesi, tatbikatları sonlandırması ve Amerika'nın Çin ile ticaretteki tarifelerini kaldıracağına yönelik söylemleri bir geri çekilmeye sebebiyet verdi. Görünen o ki, dün bu açıklamayı yaptık. Görünen o ki Çin'in geri çekilmesindeki temel sebep Amerika'nın tarifeleri kaldırabileceğini açıklamasıydı. Bu görüntüyle beraber Tayvan'ın tatbikata başladığını görmüş olduk. Ons altında yukarı yönlü bir hareket gözlemliyoruz. Ama genel hatlarıyla baktığınızda gerginlik biraz azalmış görünüyor. Biz de ons altında 1800 doların biraz altında seyrediyoruz. Şimdi hafta kapanışı öncesinde 1800 doların üstünde ya da altında bir kapanış göstermek büyük önem arz ediyor. Çünkü teknik anlamda belki çok önemli bir seviye olmayabilir ama psikolojik anlamda önemli bir seviye ve 1800 dolar üstünde bir kapanış bizi 1822-1844'e doğru gelecek hafta taşıyabilir. Bu nasıl olabilir? Gerginliğin artmasıyla olabilir. Bu nasıl olabilir? Tayvan'ın tatbikatlarından Çin'in rahatsız olmasıyla olabilir. Ya da nasıl olabilir? Amerika tarifeleri kaldırmayacağını açıklar. Çin de Tayvan konusunda daha sert adımlar atar ve biz de 1844'e doğru yürümeye başlarız. Diğer senaryo, daha fazla düşüş senaryosu ise Çin ile Tayvan arasında bir anlaşma sağlanıp askeri anlamda bir müdahale olmadan son dönemde Tayvan'ın yapmış olduğu açıklamalar gibi işte hani biz burada bir aykırı bir şey yapmadık. Özgür bir ülke olarak zaten silah ticaretimizin olduğu bir ülkeyle görüşme halindeyiz. Ziyarete geldiler. Bunda anormal bir şey yok. Bugüne kadar ziyaret edilmemiş olması, 97-98 döneminden bu yana ziyaret edilmemiş olması anormaldi dedikleri gibi bu barışçıl görüntü sürdürüldüğü takdirde geri çekilmelerle karşılaşabiliriz. Tarifeler kaldırılırsa geri çekilmelerle karşılaşabiliriz. 1777'ye doğru düşüşten bahsedebiliriz o zaman. Ragıp Bey hoş geldiniz. Günaydın. Şimdi ons altından sonra petrol tarafında da tabii ki görüntüyü takip etmemiz gerekiyor. Bildiğiniz üzere petrol fiyatlarının yükseliş evresinde şöyle bir durumdan bahsettik. Dedik ki petrol Tayvan'da gerilim azalırsa talep azalmayacağı için bir yükseliş gösterebilir. O zaman şu anda görmüş olduğunuz son 3 işlem gününde, bugün de dahil olmak üzere görmüş olduğunuz yükseliş gayet mantıklı bir yükseliş değil mi? Tayvan'da gerilim azaldı, Çin tatbikatı sonlandırdı, petrol yükseliş gösterdi. Tayvan yani ekonomik faaliyetlerine devam edeceği için Petrol yükseliş gösterdi. Gayet makul bir senaryo. Yükselişimiz 95 dolara doğru devam ediyor. Ancak üretici ülkelerin ve tüketici ülkelerin fiyatların düşmesini, enflasyonun dizginlenmesini istediğini, buna istinaden de petrol fiyatlarının 85 doların altına düşürülmesi gerektiğine inandıklarını hatırlatmak gerekir. Bu geri çekilmelere hazırlıklı olmak gerekir diyelim. Hafta kapanışının da 95 doların üstünde ya da altında yapılacağı önem arz ediyor olacak. Şimdi Bitcoin tarafına geldiğimizde ise 25 bin dolar denendi. Dün de zaten söylemiştik. Bu denemeyi gerçekleştirdik. Ardından bir kısa kar realizasyonuyla karşılaştık. Gördüğünüz gibi 24 bin dolar civarında seyrediyoruz. 89 periyotluk hareketli ortalamanın hemen altındayız. Gördüğünüz gibi şu turuncu çizginin hemen altında seyrediyoruz. Şu açıdan dikkatli olmanız lazım. BlackRock artık Bitcoin'e daha fazla yatırım yapmaya karar verdi. Dünyanın en büyük fonundan bahsediyoruz. Yatırım yapmaya karar verdi. Bakın bu fon Türkiye üzerinden anlatacaksak zamanında BİM'e yatırım yapan şirketti. Yani dünyanın neresine giderseniz gidin, BlackRock bir yere yatırım yapmaya başladıysa orada gelişme kaydedilir. BİM gördüğünüz gibi Türkiye'nin en büyük markalarından biri haline geldi. Bu süre zarfında çok uzun yıllardır yatırım yapıyorlar. Ve Bitcoin tarafına başlamışlardı. Şimdi yoğunlaştırmaya başlıyorlar. Bu çok önemli bir detay. Ve BlackRock buna bir zaman harcıyorsa, para harcıyorsa bilin ki buradan kazanç sağlarlar. Başlangıç noktasını eğer biz 24 bin dolar civarı olarak alıyorsak emin olun 32 bin dolara doğru, 36 bin dolara doğru BlackRock çıkışından memnuniyet duyacaktır. 2011 yılında JP Morgan'ın fiziki gümüş alımlarını başlatmasından hemen öncesinde BlackRock gümüş fonlarına yatırım yapmaya başlamıştı. 1277 iken altın fonlarına yatırım yapmaya başlamıştı BlackRock. Bunları lütfen göz ardı etmeyelim. BlackRock artık Bitcoin tarafına yatırım yapmaya başladığına göre biz de haftalık kapanış öncesinde 25.000 doları incelememiz lazım. Altında bir kapanış kısa geri çekilmeler görmemize sebebiyet verecektir. Üstünde bir kapanış ise artık kuvvetli yükselişler görmeye hazırız demek olacaktır. Tabi Cuma kapanışından bahsetmiyoruz artık. Bitcoin biliyorsunuz 7/24 işlem görüyor. Doğal olarak pazar kapanışını göz önünde bulundurmanız gerekecek.
Şimdi bir diğer konumuz Euro dolar ve DAX. Almanya'da çok önemli bir şok yaşanıyor. Dünkü yükselişimiz kısıtlı kaldı. Bu sebepten DAX tarafında düşüş gördük. Bu sebepten şimdi Almanya Şansölyesi Olaf Scholz bildiğiniz üzere daha önce Hamburg'un eyalet başbakanıydı. Bizdeki vali gibi düşünebilirsiniz. O dönemde gerçekleşmiş olan bazı olayların soruşturması başlatıldı. Vergi kaçakçılığı da buna dahil olmak üzere. Bu soruşturmanın içerisinde Olaf Scholz'un da yer alıyor olması endişe yarattı DAX tarafında. Tabii ki endişe yaratılması gereken bir konu. Önümüzdeki 7 gün boyunca 19'una kadar bu konu konuşulmaya devam edilecek. Piyasada ara ara fiyatlanmaya devam edilecek. Bu açıdan dikkatli, tedbirli olmanız gerekir. DAX sert düşüş gösterebilir eğer Olaf Scholz'un içinde olduğu bir durum söz konusu ise. Almanya'da bir Olaf Scholz'un istifası söz konusu olabilir önümüzdeki haftalarda. Bunlar sert düşüşlere sebebiyet verebilir Alman borsası DAX'ta. Dikkatli olmanızda fayda var. Ciddi bir şok bu. Daha doğrusu ciddi bir şoka evrilebilir bu durum. Bu açıdan tedbirli olmanız gerekir diye hatırlatalım. Bununla beraber Euro dolar tarafına tekrar dönüyorum. Euro dolar tarafında yükselişler görmeye devam ediyoruz. Ve bu görüntünün dikkatle izlenmesi gerekiyor. Çünkü 1.0350 civarlarına denemeler yapıyoruz. Bu seviyenin üstüne çıkış göstermediğimiz sürece satış fırsatları uzun vade için denenebilir. Gördüğünüz gibi çok uzun bir süredir alçalan tepeler görmeye devam ediyoruz. Alçalan tepeler görmeye devam ettiğimiz için hala Amerika daha şiddetli faiz arttırmaya devam edeceği için, hala Amerikan ekonomisi Avrupa'ya kıyasla daha sağlıklı olduğu için dolar tarafında kalmak daha mantıklı görünüyor. Onu da bir kenara yazmakta fayda var. Daha fazla düşüş ihtimalimiz var. 1.0350 civarları kritik. Üstünde bir kapanış yaparsak 1.0430'lara doğru bir sıçramadan bahsetme olasılığımız artacak. Ama altında kapanışlar görmeye, haftalık kapanışlar görmeye devam ediyorsak Euro dolar tarafında, dolar tarafında kalmanın daha mantıklı olduğunu söyleyebiliriz. Bu şekilde açıklamış olalım bütün konu başlıklarımızı. Gün içerisinde sizlere bol kazançlı, huzurlu, mutlu bir gün ve ardından da iyi bir tatil.